Şimdi Telekom daha önce bir tekeldi. Şimdi de e, özel ama özel bir tekel şeklinde de e, eleştiriler var. Siz bu konuda ne söyleyeceksiniz?
Efendim tabii burada e, iki bin yılında kurulan Telekomünikasyon Kurumu var.
Hı hı.
Telekomünikasyon Kurumu'nun görevi sektörde düzenlemeler yapmak. Bu düzenlemeler daha ziyade ikincil düzenlemeler. Ama bir görevi daha var. Sektördeki işletmecileri, oyuncuları denetlemek. O halde Telekomünikasyon Kurumu'nun gözü herkesin üzerinde.
Evet.
Telekom'un da üzerinde, Turkcell'in de üzerinde, Telsim'in de üzerinde, Avea'nın da üzerinde ve diğer küçük işletmecilerin de üzerinde. Ne yapacak? Ne büyük işletmecilerin küçükleri ezmesine müsaade edecek, ne de küçüklerin haksız taleplerle büyük işletmecilerden bir parça koparmasına müsaade edecek.
Hı hı.
Yani bu özelleştirme ve sektördeki serbestleşme sektörün büyümesi, cirosunun artmasını sağlayacak.
Evet.
Bugün on yedi katrilyon civarında bir cirosu var.
Hı hı.
Bütün sektörün, Türk Telekom'un demiyorum sadece.
Evet.
Hepsinin cirosu bu kadar.
Hı hı.
Bu on yedi katrilyon Türk Telekom'un üçte biri büyüklüğündeki bir Avrupa operatörünün cirosundan daha az.
Evet.
Türkiye'de A R P U değerleri de çok düşük.
Hı hı.
Tabii bunun çeşitli nedenleri var. Yaşanan ekonomik krizler var. Yani bir insanın bir ayda konuştuğu veya bir günde konuştuğu telefonun parasal değeri de çok düşük.
Hı hı.
Ortalama sekiz on dolar. Dolayısıyla önümüzdeki yıllarda e, sektör çok gelişecek. Bundan hiç endişem yok. Çünkü Türk Telekom'daki kamu kısıtlamaları kalktı.
Evet.
Kararlarını çok daha hızlı alacak, teknolojik değişmeleri ve gelişmeleri daha hızlı takip edecek. Ona göre yatırımlarını, projelerini, hedeflerini çok daha kolay revize edecektir.
Sayın e, Yıldırım, E-Devlet projesini Türk Telekom e, yürütüyordu, e, yanlış bilmiyorsam.
Doğru.
Şimdi e, satıldı. E, bundan sonra ne olacak? Yani bu proje Türk Telekom tarafından götürülmeyecek mi? Onun için yaptığınız bir çalışma var mı?
E-Devlet projesi hükümetimizin çok öncelikli bir projesidir. Bu e, konu için ilgili bakanlar, sivil toplum kuruluşları, D P T, ben de bu kurulun içindeyim.
Hı hı.
Çalışmalarımızı bir yıldan fazla bir süredir devam ettiriyoruz.
Evet.
Şimdi biz Türk Telekom'a bir görev verdik. Dedik ki E-Devlet e, dönüşüm projesinin en önemli adımı E-Devlet kapısını siz yapacaksınız dedi. Onlar da ihale ettiler. Bir firma aldı, şimdi yapıyor. Yani zaten o işlem tamamlandı. Türk Telekom'un özelleştirilmesi bu işin aksaklığa veya kesintiye uğraması e, gibi bir nedeni olmayacak.
Doğurmayacak. Hı hı.
Orada hiçbir tereddüt yok. Bu proje tamamlandıktan sonra bunun işleticisi Ulaştırma Bakanlığı veya bir başka kurum olacak.
Evet.
Bu konuda da Elektronik Haberleşme Kanunu'nu meclise sunduk.
Evet. Hı hı.
Bu Elektronik Haberleşme Kanunu'nda da bu hususlar düzenleniyor. E-Devlet projesinin süratle gerçekleştireceğiz.
O zaman e, elektronik haberleşme kanunu da soracaktım ama ben size.
Evet.
İsterseniz bu şu Türk Telekom'u bir bitirelim çünkü bayağı uzadı bu.
Hay hay. Doğru.
E, yarın belki de bundan sonraki günlerde de belki bir eylemler e, dizisi e, sizi bekliyormuş gibi görünüyor. Özellikle e, memur sendikaları e, tepkili gibi görünüyor e, ve e, eylemler olacak. Bu konuda düşünceniz ne ya da söylemek istediğiniz bir şeyler var mı son olarak?
Efendim tabii yani bizim e, her türlü görüşe, her türlü demokratik tepkiye saygımız var.
Hı hı.
Ancak şunu gözden uzak tutmamamız lazım. Hangi eylem yapılırsa yapılsın yasal çerçeve içerisinde kalmalıdır.
Hı hı.
İş yerine giriş çıkışları engellemek, çalışanları veya e, bu kurumdan hizmet alan vatandaşları mağdur etmek çalışanlara bir şey kazandırmaz, kaybettirir. Halkımızın onlara e, bakışı da ona göre değişir. O bakımdan ben her şeyi söylüyorum. Çalışanın haklarının ne olduğunu ifade ettim. Türk Telekom'un hisse devrinin kamuya sağladığı yararı ortaya koydum. E bu yargı tarafından da tescil edildiğine göre, yargı kararları da hepimizi bağladığına göre bu işi artık e, bir tatlıya bağlamak lazım.
Evet. Evet.
Anlamsız e, bu noktada e, ısrarcı olmamak lazım. Ben bunu e, öneriyorum sivil toplum kuruluşlarına, memur sendikalarına, kurumlarına sahip çıksınlar, çalışmaya devam etsinler.
Evet.
Nihayet Türk Telekom devam ediyor.
Evet. Bir de
Türk Telekom'un tüzel kişiliği devam ediyor. Türk Telekom bu ülkeye yüz altmış dört yıl nasıl hizmet ettiyse bundan sonra da hizmetlerini artırarak devam ettirecek. Kimse Türk Telekom'u alıp bir yere götürmüyor.
Sayın Yıldırım, tabii bir son kapatalım dedim ama bir nokta daha var ki sanıyorum onu da vurgu yapmadan geçmek mümkün olmayacak.
Evet.
Stratejik mi değil mi? Artık strateji kavramı tabii o kadar hassas kullanılan bir kelime ki bizim de çok hassas olduğumuz noktalardan bir tanesi. Stratejik mi değil mi? Türk Telekom stratejik önemini kaybetti mi gerçekten, yoksa stratejik bölümü korunup diğer bölümü mü satıldı?
Stratejik e, ne anlıyoruz? Yani herhangi bir iş, herhangi olağanüstü bir hal olunca kontrolünüz kaybolursa ve haberleşmeniz ondan zarar görürse o halde stratejik e, önemi var demektir. Şimdi milli güvenlik açısından, ulusal güvenlik açısından zaten askerimizin ayrı bir haberleşme sistemi var.
Hı hı.
Bu emniyet altına alınmış. E şimdi stratejik dediğiniz şeyde cep telefonları da aynı konumda değil mi? Onlar özelleştirildi. kırk bir milyon insan buna abone. E, Türk Telekom'un abone sayısı on dokuz milyon.
Evet.
Yani stratejik alternatifi gelişti. Yani Türk Telekom diyelim ki bir şekilde bir başına iş geldi. Yani çok ekstrem düşünüyorum. Çok böyle uç düşünüyorum. Ne olacak? kırk iki milyon abone var. İki katından fazla. Haberleşme yine devam edecek. Başka haberleşme sistemlerimiz var. Uydumuz var.
Hı hı.
Kablo sistemimiz var. Haberleşme yine devam edecek. Dolayısıyla stratejik önemi artık haberleşmenin yok.
Evet.
Olan kısmı da zaten o şekilde güvenlik gerekçesiyle onlar da ayrı bir sistemle devam ediyor.
Evet.
Bugün artık internetle, teknolojiyle, sizin öyle bir uydular marifetiyle evinize, yatak odanıza varıncaya kadar görüntülenebiliyor.
Evet.
Yani böyle bir e, dünyada, bilişim dünyasının bir araya geldiği bir ortamda bunu stratejik gibi düşünmek komünist sistemlerde dahi kalmadı. Rusya yabancılara verdi. Almanlara telekomunu.
Hı hı.
Çinliler yabancılara veriyor. Herhalde stratejik olsa en önce onlar için olması.
Evet, onlar radikal, radikal kendini koruma yöntemlerini herhalde açmazlardı.
Evet.
Evet.